Beklentiyi, bugünkü talebi gelin konuşalım. DİSK-AR'ın açıkladığı yüzde yüz elliyi aşan enflasyon üzerinden bir değerlendirme yapalım. Adnan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Neden on üç bin iki yüz lira? DİSK'in talebi neden bu seviye? Hangi gerekçeyle? Bir tarafta ben hatırlattım elbette DİSK-AR'ın verisini. Ancak yüzde hesabıyla baktığımızda, parametrelere, kalemlere baktığımızda DİSK bugün özetle ne talep etti işçi sınıfı adına?
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, tabii biz e, toplantımızın başında da aslında raporumuzun ana başlığında da şöyle bir şey kullanıyoruz. Yani rakamlar aslında çok önemli değil. Önemli olan Türkiye'de e, toplu sözleşme düzenini genişletebilmek ve işçilerin asgari ücretle çalışmaya mahkum edilmesinin önünü e, kesebilmek. Bizim e, aslında ana temamız bu. Ama bugün tabii herkes bir beklenti içerisinde, milyonlarca insan asgari ücretle ilgili bir beklenti içerisinde. Çeşitli kurumlar çeşitli rakamlar açıklıyorlar. Biz de her yıl olduğu gibi DİSK-AR'ın yapmış olduğu ve gerçekten de bilimsel temeller üzerinde kılı kırk yararak uzun bir dönemdir üzerinde çalışma yaptığı asgari ücret raporumuzu Aralık ayının başında açıkladık. Şimdi bunlar tabii zaman zaman e, güncellenme ihtiyacı hissediyor asgari ücretlinin durumu açısından. Biz geçen sene e, Temmuz ayının öncesinde de böyle bir raporu e, özellikle de e, asgari ücretlinin durumunu ortaya koy, koyabilmek açısından hazırlamıştık. Şimdi bu raporumuz e, dediğim gibi bilimsel temeller üzerinde e, hazırlanarak e, kamuoyuyla paylaşılıyor. Aslında bizim bütün verilerimiz TÜİK'in e, ham verileri üzerinden yararlanarak ortaya konuluyor. TÜİK şimdi bir enflasyon açıklıyor biliyorsunuz. Biz daha çok gelir gruplarına göre enflasyonu belirlemeye çalışıyoruz. Yani beş dilime bölüyoruz, yirmişer, yüzde yirmilik dilimler halinde. Onları ortaya koymaya çalışıyoruz ve TÜİK'in ham verilerinden yararlanıyoruz. Aslında TÜİK her şeyi açıklar gibi gözüküyor ama gerekeni gizliyor. Yani istatistiki bir şey içerisinde, uygulama içerisinde bunun bütün inceliklerini ortaya koyuyor. Herkesin görmek istediği şeyleri aslında göstermiyor. Kendinin göstermek istediği şeyleri gösteriyor. Ama biz de biraz böyle onun göstermek istemediği şeyleri ortaya koymaya çalışıyoruz. Şimdi biz e, gelir gruplarına göre enflasyonu e, hesap ettiğimiz zaman yüzde yüz otuz ile yüzde yüz otuz bir ile yüzde elli bir arasında bir e, dilime tekabül ediyor. En yüksek grup, en düşük gelirli gruplar bunlar. E, burada e, Asgari ücretler e, ikinci gelir grubunda, yani en az e, işte yoksul olan ikinci gelir grubunda. Buradaki enflasyon da yüzde yüz otuzların yüzde yüz kırklar civarında. E, bu nedenle aslında birinci temel noktamız bu. E, şu anda en yüksek ikinci kesimin yüzde yirmilik dilimin e, enflasyonu, gıda enflasyonu yüzde yüz kırklar civarında. Bizim artışlarımız da biraz buraya tekabül ediyor, yıllık artışlarımız. İkinci kriterimiz şu, e, bizim bilimsel yine temeller çerçevesinde hazırlamış olduğumuz DİSK'in açlık ve yoksulluk sınırı var. Farklı e, kurumlar da açıklıyor bunu ama biz e, ayın on beş e, gibi açıklama e, durumunda oluyoruz. Burada da biz açlık sınırının ve yoksulluk sınırının ne olduğunu e, önemli e, araştırmalar sonucunda ortaya koyuyoruz. Şu anda yoksulluk sınırı e, yirmi altı bin küsürlü, yani yirmi altı bin lirayı geçmiş durumda. Biz şöyle bir iddiamız da var tabii. E, bir e, aileye e, eğer bir gelir giriyorsa bu e, iki kişinin çalıştığını varsaydığımız zaman yoksulluk sınırına ulaşabilir mi diye böyle bir de kriterimiz var. Bu nedenle e, bu on üç bin iki yüz lira rakamı e, birçok bilimsel kriterlerin yanında işte ülkenin biliyorsunuz e, büyüme diye e, gösteriliyor TÜİK'in yapmış olduğu çalışmalarla yedi nokta altı, hatta revize edildi yedi nokta yedi, yedi nokta beş ve üç nokta dokuz olarak e, üç çeyrek dilim açıklaması yapıldı büyüme. Muhtemelen yıl sonunda da beşin üzerinde bir büyüme e, olacak gibi gözüküyor. Şimdi bu büyümeyi de dikkat alıyoruz. Gayri safi milli gelirdeki e, işte emeğe düşen pay, iş gücüne düşen payın ne olduğunu hesap ederek e, açıklamamızı, raporumuzu bu şekilde e, yapıyoruz DİSK-AR olarak. Şimdi biz başından sonuna kadar şunu söylüyoruz. Şu anda asgari ücret belirleme kriterleri, asgari ücret tespit komisyonu, efendim hiçbir şekilde Türkiye'de e, sağlıklı bir sonucun ortaya çıkmasına neden olmuyor. Yani hiçbir şekilde sağlıklı bir sonuç ortaya çıkartamıyorlar. E, hep aynı e, yanlışlıklarla gidildiği zaman sonucun da doğru olması mümkün değil. Yani hep gene sonuç da do- e, yanlış oluyor ve insanlar asgari ücretin altında e, bir e, asgari ücretle yaşamaya mahkum ediliyor. Bugün asgari ücret demek beş bin beş yüz lira demek, neredeyse e, iki bin liranın üzerinde bir açlık sınırının altında yaşamaya mahkum edilmek demek. E, Can Bey, biz bunu e, Avrupa'daki ve dünya kriterleri üzerinden belirlenmesi gerektiğini defalarca söyledik. Avrupa Komisyonu kriterleri, efendim Avrupa Sosyal Şartı'nın çekince koyduğumuz asgari ücretle ilgili maddesi, İ L O'nun yüz otuz bir sayılı maddesi, e, yani Birleşmiş Milletler'in kararları var. Bir e, aileye, dört kişilik bir aileye e, mutlaka dikkate alınarak bu asgari ücret belirlenmesi yapılmalı diyor. Ama inatla Türkiye bu konuda e, hiçbir temel e, bilimsel kriterlere dayanmayan yöntemlerle, işte geçen sene biliyorsunuz Cumhurbaşkanı çıktı, e, bir rakam açıkladı. Yani komisyonun aslında raporu da değil. Bir Türkiye'deki yasalara uygun olmayan bir sonuç da izlendi. E, yöntem de.
Adnan Bey, bu yılda bu yılda hem son sözlerinizi rica edeyim, buna ilişkin bir yorum da rica etmiş olayım. sekiz bin sekiz bin beş yüz bandında bir şey açıklayacağı konuşuluyor.
Evet.
Eminim bir fazlasını sizler de duyuyor, işitiyorsunuzdur.
Evet, evet. E, bu tür rakamlar ortaya konuluyor. yüzde elli civarında bir e, artış olacağına dair ama bunun e, temeli nedir? Neden böyle bir rakam ortaya çıkartılıyor? Onu bilemiyoruz. Biz işte, e, diyoruz ya, Türkiye'de e, bir muhataplarla oturup görüşüp sorunu çözme e, şeyi yok, e, yöntemi uygulanmıyor. İşte e, Üçlü Danışma Kurulu olsun, Ekonomik Sosyal Konsey olsun yıllardır toplanmıyor ve burada tarafların görüşü alınmıyor. Oturuluyor on beş kişilik bir heyet, bunun beş kişisi işçi, hadi onu da biz muhalefet olarak sayalım. on kişi oturuyor, istediği gibi karar alıyor. Cumhurbaşkanı belki beğenmiyor onu, üç beş kuruş arttırıyor veya işte farklı bir şey uygulanıyor. Böyle garip bir yöntem uygulanıyor Türkiye'de. Asgari ücretin belirlenmesi Türkiye'de doğru olmadığı için sonuçları da hiç kimseyi memnun etmiyor. İnanın bugün açıklanacak bir sekiz bin sekiz bin beş lira iki ay sonra, hatta sizin dediğiniz ilk alınacak Şubat'ın ortalarına doğru alınacak maaşta da e, anlamını kaybedecek, yeniden güncellenme ihtiyacı duyulacak. Onun için biz enflasyonist bir ortamda, yani gıda enflasyonunun yüzde yüz beşler olduğu bir yerde, TÜİK'in enflasyonu bu, E, mutlaka ve mutlaka çok sık aralıklarla güncellenmeli ve bu kadar böyle enflasyona dayalı bir büyüme modelinin seçildiği bir yerde e, işte Türk parasının ucuzladığı, emeğin ucuzladığı ve gelir dağılımının son derece kötü bir şekilde bozulduğu bir yerde hiç değilse asgari ücretin belirlenmesi e, sık aralıklarla güncellenerek o insanların nefes alınması sağlanmalı diye düşünüyorum.
Peki Adnan Bey, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Asgari ücretin resmi görüşmeleri yarından itibaren yakından özel yayınlarla takip edeceğiz. Bakalım.